E, Müslim'de var ve İmam Ahmed'in e, Müsned'inde var vesaire bazı sünnet kitaplarda var. Ne diyor? Uzun hadisten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Cibril aleyhisselam Mekke'den Medine'ye Resulullah'ı Burak'ın üzerinde. Burak e, attan biraz daha şeydir. Onun üzerinde kanatı var. E, götürdü Beyt-il Makdis'e. Beyt-il Makdis'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem girdi. Namaz kılarken baktı orada e, peygamberler hepsi hazırdır. Resulullah'ın istikbaline gelmişler. İmamlık yaptı onlara. Namaz kıldırdı onlara. Bu Müslim'de geçiyor uzun hadisten diyor. Ondan sonra ben girdim içeriye. Tabi atını nereye bağladı, kapının halakasını filan. Onları geçtiğimizden sonra diyor Musa'yı gördüm, baktım namaz kılıyor. Sonra Hazreti İsa'yı gördüm e, yanımda. E, o da şey Urve bin Mes'ud Thakafi bir sahabe var diyor, ona çok benziyordu. Sonra Hazreti İbrahim'i gördüm. O da namaz kılıyordu giderken. O da sizin e, yani bana benziyordu diyor. Fehanetis salatu feemimtu emimtuhum. Namaz zamanı geldiğinde hepsine imamlık yaptım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamlık yapmıştır. Bu bizim itikadımızda sabittir. İsra Miraç olayında bu itikattır. Buna inanıyoruz biz. İkinci mesele, alimler ihtilaf ettiler. Ne de ihtilaf ettiler? Bu da deliller apaçık olmadığı için. O da nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberleri miraca çıkmadan önce yoksa indikten sonra. Çünkü Resulullah Beyt-il Mekdis'e gitti. Oradan miraca çıktı. Rabbi semavata. Semavattan inerken Beyt-il Mekdis'e, Beyt-il Mekdis'te indi. E, iki rük'at namaz kıldı. Ondan sonra Mekke'ye geldi. Bu peygamberleri gördüğünde çıkmadan önceydir yoksa çıkma, çıkma, çık, çıktıktan sonraydır. İşte bazı alimler demiş çıkmadan öncedir, bazı alimler demiş çıktıktan sonradır. Ama racih olan cumhurun kavli çıkmadan önceydir. Bunu da İbn Hacer Fethül Bari'de böyle e, şey yapıyor, tercih ediyor. Bu da nedir? Cumhurun kavli çıkmadan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, şeyleri e, peygamberlere namaz kıldırdı. Bu da böyle. Şimdi üçüncü mesele, İnsan öldükten sonra berzah hayatı var. Berzah hayatı nedir? Kimse bilmez. Kabir hayatıdır. Şimdi hayatlar üç şekildir. Bir dünya hayatı var. İnsan bunu biliyoruz, biz iyi biliyoruz çünkü içinde yaşıyoruz. Öldükten sonra berzah hayatı var. Berzah hayatı nedir? Öldükten sonra kıyamete kadar.
Bu berzah hayatıdır. Bundan hiç bir şey bilmeriz. Sadece bize öğrettiği Rabbimiz meseleleri biliriz. Ondan sonra ebedi hayat var. Onu da biliyoruz. Rabbimiz öğretmiş bize. Cennet yen cehennem. Ebedi hayat bir çizsidir. Üçüncüsü yoktur. O da ebedi kalırız. Cennetler nimette sonuna kadar dünyanın şeyin e, evrenin o e, ateş de sonuna kadardır, devam ediyor. Şimdi berzah hayatı nedir bunu bilemiyoruz. Ama berzah hayatından bize öğretilen dinimizde, Resulullah'ın sahih hadislerinde bu berzah hayatı durgunluk bir hayattır. O hayatta insanlar kabirlerinde kalırlar ama o hayatta bazı rivayetlerde kabirde hiçbir şeyden haber olmaz. Ama bazı rivayetlerde amelin salih ise, ehli cennet isen o berzah hayatı sana cennetten bir cüz gibi olur. Hissetmezsin, birden kıyamet kopar. Ehli ateş isen Allah'a sığınırız ondan. Cehennem ehliysen o hayat sana azap olur sonuna kadar. Bu da e, bazı ayetlerde geçiyor Kur'an'la ilgili. E, gelin e, azaba summa en şedidine dönersiniz diyor ayette. Evet, bu barzak hayatını e, iman ederiz ki ama keyfiyetini, nasıllığını hiçbir şekilde tevil edemeyiz. Sadece bize naslar geldiğinden tevil edebiliriz. Ama şunu bilmemiz lazım ki naslar gelmiş ki bize diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nas var. Hazreti Enes'ten bin Malik radıyallahu anh diyor ki Resulullah dedi el enbiya'u ahya'un fi kuburihim yusallun. Peygamberler kabirlerinde canlıdırlar, namaz kılıyorlar. Bu e, da e, birçok e, e, müsnette rivayet olmuş. Ebu Ya'la mesela müsnedinde rivayet etmiş. Şu anda hatırladığım kadar. Hatta bizim Şeyh Albani de bunu silsilet ahadis-i sahihede altı yüz kusurda tasih etmiş galiba. Öyle hatırlıyorsam. Şimdi bu ne demektir? Yani peygamberler kabirde nediler? Haydiler. O hayat nasıldır bilemeyiz biz. Tevil edemeyiz. Haydiler yemek yiyorlar, içiyorlar. Hayır. Haydiler melekler gibidiler bilmiyoruz. Ama bu bir nastır gelmiş, buna inanacağız. Ama berzah hayatında biz biliyoruz ne yemek var, ne içmek var. Ee, bir hayattır, bize haber bu kadar verilmiştir. Bir de berzah hayatı ile ilgili şehitlerin hayatı var. O da Ali İmran altmış dokuz yetmiş birinci ayette وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Zannetmeyin Allah yolunda ölenler ölüdür. Bel ahya'un inde rabbihim yurcakun. Bunlar Allah indinde haydiler, rızıklanıyorlar. Ferihine bima atahumullahu min fadlihi. Seviniyorlar o nimete. Ve yestebşirune billezine lem yulhiqu bihim. Gelmeyenlere de müjde veriyorlar.
Min halfihim ela havfun aleyhim ve lahum yahzenun yestebşirûne bi ni'metin minallahi ve fadlun ve in ve ennallaha la yudhi'u ecrel mu'minin. Burada da e, alimler diyorlar ki ehl-i sünnet alimleri bunlar haydiler. Rızıklanıyorlar ama bunlar kabirde değiller. Allah indinde. Bunu bilmiyoruz nasıldır. Allah Teala bu kadar haber vermiş mi? Onun için bazı fırka var diyor ki e, şehitler haydır, evliyaullahlar haydır, enbiyalar haydır. Bunu biz diyemeyiz. Biz biliyoruz bu kadar gelmiş. İlla haydır. Buradan ne çıkartıyorlar? İşte onların dünyadan haberleri var. Atba'larına yetişirler, medet verirler. Haşa ve kefa. Bu haddi aşmaktır. Ama biz bunu bilemeyiz. Bunlar sadece kabirde hayyidiyse Allah o kadar haber vermiş bize. Ne yapıyorlar, nasıl geliyorlar? Bunu dünya hayatına benzetmeye imkanımız yoktur. Böyle bir şey iddia etsek neye düşeriz? Dalalete düşeriz. Çünkü bunu sahaba böyle inanmış, böyle kabul etmiş. Dört imamın da itikadında bu böyledir. Bundan sonra uydurmasyon, e, itikatlar, uydurma, u, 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 uyduruk hadislerle, uyduruk amellerle, e, görüşlerle bunlar işlenmişse bizim itikat kitaplarımıza biz bunları inanmamamız lazım. Kesinlikle bunlara karşı gelmemiz lazım. Çünkü böyle bir şey yoktur. Hiç kimse öldükten sonra dünyada ne kimseye yardım edebilir, hatta bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir şey yapamazlar. Peygamberler bile Allah'ın en sevgili kuludur. Şehitler bile, evliyaullahlar bile hiçbir şey yapamazlar. Ama alimler diyorlar ki eğer şehitler Allah indinde hay ise peygamberler, peygamberler şehitlerden daha faziletlidir. Onlar da Allah indinde hay olabilir. Ama biz bu kadarını biliriz. Nasıl namaz kılıyorlar kabirlerinde? Bedenleriyle, ruhlarıyla bunu bilmiyoruz. Ama bu kadar haber verilmiş bize. Bunu da böyle inanmamız lazım. Yani asıl İslam itikadında nedir? Tecavüz etmemek lazım haddi. Aşmamak lazım. Haddimiz nedir? Orada durmamız lazım. İtikadın özelliği budur. Ama sen yorumla itikadı şey yapsan bu fıkhi meselelerde olabilir. Yorumla bir meseleye ulaşabilirsin. Ama itikadi meselelerde aklın yeri yoktur. Akla paydos deriz. Otursan dinlen. Ama akıl nerede çalışır? Yerin değişmememiz lazım. Akıl Allah'ın verdiği nimetleri anlamada çalışır. Fıkhi meselelerde çalışır. Nasıl olmadığı yerde içtihad eder, akıl çalışır. Ama itikad meselesinde niye çalışmaz? Çünkü nokta koyulmuş. Fıkhi meselelerde nokta koyulmuşsa akla paydos deriz. Ama virgül var ise akıl orada içtihad edebilir. En doğrusunu bulabilir. Neye göre? Birikimine göre. Birikimi de nedir aklın?
Şeriatın ölçüleridir. Benim birikimim, adetim, ürfümden, hava nefsimden ise bu akıl dalalete götürür insanı. Ama birikimim şeriatın ölçüsü ise alimlerin ölçüsü gibi o zaman seni hidayete götürür akıl. Evet, bunu da bu da ince bir meseledir, anlamamız lazım. Bir de dönerim peygamberlere salavatullahi e, aleyhim. Dördüncü mesele, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu peygamberlerden ister Beyt-i Mekdis'te ister semada görüştü. Bunlardan nasıl görüştü? Bedenleri mi ile yoksa ruhlarıyla? Şimdi Resulullah muhakkak bedeniyle ruhuyla gitti. Bu icma var bunun hakkında ehl-i sünnette. Ama bu meselede ehl-i sünnet teki konuda ihtilaf ettiler. Bir kısmı dedi e, peygamberlerin ruhleriyle görüştü. Çünkü peygamberler kabirdediler. Ama bir kısmı da dedi yok bedenleriyle görüştü. Ama racih olan racih olan e, ulemelerin tercih ettiği, bunu da İbn Hacer yine naklediyor ehl-i sünnetten. Diyor ki racih olan peygamberlerin ruhleriyle görüştü ama ruhleri bedenlerine girmiş şeklinde gördü onları. Yani Allah Teala her şeye kadirdir, muktedirdir. Allah Teala bedenleri bunların kabirdedir, yerdedir tabi. Bütün peygamberlerin Hazret İsa hariç. Hazret İsa ile görüştüğünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyle görüştü? Bedeniyle görüştü. Hazret İsa'dan Hazret Yahya'yı kaçıncı semada gördü? İkinci semada. Burada ikinci semada görürken bunları Hazret Yahya'yı ruhunu Allah Teala bedenine ciritti, gördü onu. Temsili olarak. Ama Hazret İsa'yı gerçek olarak gördü. Onun için Hazret İsa'nın tercümesinde hayatını alimler yazarken hadisçiler sahaba diyorlar. Hazret İsa sahabelerde en son ölen sahabedir. Çünkü Resulullah'ın ikinci sema dünyasında gördü. Sahabe sayılır. Hem peygamberdir hem sahabedir. Çünkü sonradan yer üzerine iner Hazret İsa. Şeriatla hükmettiği için sahabe sayılıyor. Bir de yerine, yer üzerine peygamber olarak inmez. Yani şeriat getirmiş. Ama ne olarak iner? Şeriatla hükmeder. Evet ama peygamberliği tabi devam eder. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Adem'le dünyanın semasında görüştü.
Yahya İsa'dan ikinci semada, Hazreti Yusuf'tan üçüncü, İdris Aleyhisselam'dan dördüncü, Harun'dan beşinci, Musa'dan altıncı, İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan yedinci. Hepsinin üzerine salat ve selam olsun. Bunların da neyle görüştü? İster Beyt-il Mekdis'te, ister orada Allah Teala, ister onlara namaz kıldırdı. Allah Teala ruhlarını bedenlerine ciritti, orada hazır ve nazır yaptı. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepsiyle konuştu. Hazret İsa hariç Hazret İsa'nın e, şeyiyle görüştü. Kendisiyle görüştü. Çünkü Hazret İsa ehl-i sünnetin inancına göre kitap ve sünnette gelen rivayete bunun hakkında da icma var. Bunu da inkar eden Allah korusun küfre kadar gider. Nedir? Hazret İsa'nın öldürmedi Allah subhanehu teala. Onlar bir taneyi benzettiler Hazret İsa'ya ki Hazret İsa'nın telebesiydi, hıyanetlik yaptı ona. Onu Hazret İsa'ya benzetti, onu öldürdüler, İsa zannettiler. Ama Hazret İsa'yı Allah Teala olduğu gibi aldı yanına. İkinci samada bekliyor. Ne zamana kadar? Zamanı geldiğinde Hazret İsa Şam'da Minaretül Beyza yanında iner. Mehdi o zamanda da hazırlanmış. Kimiyle savaşar? Deccal'den o zaman iner. Ondan sonra yer üzerinde yedi sene hükmeder. Bu bizim itikadımızdır. Buna inanmayan sapıktır. Evet. Ondan dolayı zahir olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerde İsra Miraç'ta bedenleriyle ve ruhlarını da ruhlariyle ve Allah subhanehu teala bedenleri ciritti şeyin üzerine. Ee, burada e, bütün peygamberlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, böyle görüştü. Onun için onlarla sohbet etti. Hazreti İbrahim'le sohbet etti. Hazreti İsa'yla, Hazreti Musa'yla namaz ferz oldu. Hazreti Musa ona fikir verdi. Döndü Allah Teala'dan bir şeyler istedi. Bunlar hepsi Hazreti Musa'nın hakiki bedeniyle gördü. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasfetti. Dedi Hazreti Musa'yı gördüm. Şu kabiledeki insanlara benziyor. Şenu'ete kabiledeki insanlara benziyordu. Hazreti İsa diyor ki Urve İbni Mes'ud'e benziyordu. İbrahim de dedem ben ona benziyordum. İşte bu da neden? Demek ki onları hakikati suratıyla gördü. Ama peygamberler asıl da kabirdediler. Bedenleri oradadır. Çünkü sünneti, Allah'ın sünneti her çeşitin geçerlidir. İstisnalar var. Peygamberler mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bana salat salam verse bir melek var beni uyandırır, ben onun salamını reddederim ona. Bu değil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her eş, her çeşit duyuyor.
Delil ne gelmiş bize? Sadece salam verdiğinde işitirim. Onun için diyemezsin ben çağırdım ya Resulallah medet yetişmene, Resulullah duyar beni. Haşa ve kefe. Öyle bir şey imkanı yoktur olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabirde dünyadan haberi yoktur. Olmaz dünyadan haber olsun. Olsa Allahu Teala'ya ortak olur haşa ve kefe. Çünkü Allahu Teala'dan başka bu dünyada haberdar olmaz. Onun için bazı zalalet ehli, aşırı tasavvufçular, işte gavslar var, yer üzerinde hakim olur. Yer üzerinde dört tane veted e, gavs var. Bunlar yer üzerinde bu dört tane sağlam inmiş. Haşa ve kefe sanki Allah Teala'lı Allah Teala haşa ve kefe bir patrona benzettiler. Dört tane gözcüsü var, adamı var. Bunlar iş yapıyorlar. Haşa, Allahu Teala ilmiyle her yerde hazırdır, nazırdır. Denizlerin dibinin altındaki kapkaranlık, zift karanlıktır. Bugün de keşfediyorlar denizlerin altında öyle karanlıktır ki binlerce hayvan, bitkiler var yaşıyor. Bazı balıkların fenerleri var. Yakarlar, yemeklerin yerler, sonra mağaralarına çekirler, fenerlerini kapatırlar. Bunlardan kim haberdardır? Rabbim. Z- taşın üzerinde simsiyah gecede simsiyah karıncanın ayağının sesini, görüntüsünü kim görer? Onu yaratan bilir. Onun için Allah Teala azimdir. Kuluna ihtiyacı yoktur. Kulların ona ihtiyacı var. Ehl-i sünnet olarak bu türlü meselelere itikatta bid'attir. Allah korusun buna inanan, datayıyla e, bundan amel eden küfre bile gider. Bunun üzerine icma var ehl-i sünnette. Atın İmam Ebu Hanife'nin itikadını, İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, İmam Ahmed'in itikadını, bütün ehl-i sünnetin, İmam Nevevi'nin, İmam İbni Hacer Askalani'nin, bütün imamların hayatını, itikadlarını okuyun. Bakın bu konuda hemfikirdiler. Öyle bir şey olmaz. Hiçbir ölü insanın mededine yetişmez. Hatta şehitlerden alıyorlar diyorlar şehit, Allah Teala ayette okuduğumuz gibi e, şehitler Allah indinde haydiler diyor. E, Ali İmran surasında e, yurzakun ama ayette de diyor inde rabbihim. Allah indinde demiyor sizin indinde. Şehitler edemezler cesler sana yetişsiler, sana fikir versiler. Bunu yapamazlar, imkanı yoktur. Ama nedir? Allah diyor benim indimde haydiler olur. E tabi Allah onları seçkin kullarıdır. Peygamberler seçkin kullarıdır. O haylıkta nasıldır bilemeyiz. Ama bize ne lazım o haylıktan? O haylıktan gelip sana yardım edebilir mi? Yardımına koşabilir mi? Mededine yetişebilir mi? Haşa ve kefa. Kim yetişir merdedine senin? Allah yendi askerleri onun emriyle yetişebilir sana. Ha bir de ne diğer Allah'ın askerleri kimdir? İşte Allah'ın melekleri, rahmet melekleridir. E işte bu şehitler de bu evliya Allah da Allah'ın Askeri olabilir? Hayır. Olamaz. Olsaydı Resulullah bize haber verirdi. Kul hatu burhanukum burhanekum in kuntum sadikin. Getirin delilinizi eğer siz doğru diyorsanız. Getirin bir Resulullah'tan bir hadis. Ashabtan Ebu Bekir, Ömer çağırmış ya Gavs. Sahabeler çağırmışlar ya Resulallah. Getirin bir delil sahih, sarih. Yoktur. Onun için Hazreti Ömer kıtlık olurken tevessül ederken kime etti tevessül? Gelmedi kabrin başında ya Allah, ya Resulallah hele hiç çağırmazdır. Ki şirktir Allah korusun. Ama çağırmadı ya Allah bize yağmur yağdır bu Resul'ün hürmeti katı için ki kabrin önünde durmuşuz. Bunu demedi. Resulullah'ın yaptığı gibi istiska namazına çıktı. Elini kaldırdı. Dedi ya Rabbi biz Resulullah'tan sana tevessül ederdik. Ama şu anda Resulullah aramızda değil. Amcası Abbas. Amcası çünkü Resulullah amcasını sevdiği için bununla sana tevessül ediyoruz. Ya Abbas gel dedi geç öne dua et bizim için. Abbas da elini kaldırdı. Radıyallahu anhum ecma'in. Ya Allah bize yağmur ver dedi. Ondan sonra yağmur yağdı. İşte onun için sahabeler dini öyle öğrenmişler. فَاِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللّٰهِ. Eğer istiane ederken Resulullah yardım istersen Allah'tan iste. Eğer tevekkül edersen Allah'a tevekkül et. Eğer medet istersen Allah'tan iste. Yardım istersen Allah'tan iste. Ya Allah de, ya Muhammed deme. Şirk koşarsın. Ya Geylani, ya Gavs deme. Şirk koşarsın Allahu Teala. Bu evrende Allah'tan başka kimsenin hükmü geçerli değil. Onlar da Allah'ın eridiler. Cemaatidir. Haşa ve kefa. Allah'ın Allah yaratandır. Bunlar aciz kullardır. Kişisi eşit olur mu? Onun için camilerimizde yanlış yapıyoruz. Allah'ın adını koyuyorlar, yanında Muhammed koyuyorlar. Aynen eşitte, aynen şeyde. Yaratanla kulu aynen seviyeye çıkartıyorlar. Ne kadar o kul Allah indinde aziz olsa sonuçta o kuldur. O kuldur. Onun için alimlerimiz buna da cevaz vermemiş. Ne yaparız biz? Allah yazarız yeter bize. Allah yatar, yazar bize. Muhammed'in neyi yeter bize? Sevgisi yeter. Ona uyması yeter bize. Biz desek ya Muhammed biz seni seviyoruz. Sevgi de nedir? Ona uymaktır. İnsan sevdiğinin izinde gider. Biz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem izinde gideriz. Sonuna kadar lafını, emirlerine uyarız matamat. Ondan sonra cennette Firdevs-i A'la'da onun yanında oluruz. Mesele buradadır. Ama bizim düşmanımız çok uyanıktır.
Bizim düşmanımız çok uyanık oldukça gelip demez bize Muhammed'in izinde gitmeyin. Hemen jetonumuz düşer deriz bu düşmandır, bizi cehenneme göndermek istiyor. Gidin diğer Muhammed'in izinde bize. Ama ne yapar? Bu ibadetin içini boşaltır. Terazide elimiz boş, yüzümüz kara çıkarız. Nasıl boşaltır? İşte bu şirklerden koşturur bize. Muhammed'in önemli değil bize diğer izinde gitmek. Önemli olan onu sev, onu için öl, çırpın onu için. Yani işi neye benzer? Benz, bağlar maddiyete. Halbuki bunu Allah emretmemiş. Allah neye emretmiş? Allah Teala diyor ki, Resulullah diyor, Kul, kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah'ı severseniz bana uyun, Allah da sizi sevsin. Demek ki Allah sevgisi nedir? Demedi bana, bana, beni sevin, benim için ölün, benim için çırpının demedi. Bana uyun. Asıl sevgi ittibahtır. Onun için ittiba'ta yoktur kul insanın mededine yetişsin. Kim yetişir mededine? Ya Allah. Onun için tevess şeyde soruyorlar Resulullah'tan fıkhi meseleleri. Yes'elûneke anil enfal kul. Sorurlar enfalden de ey kulum. Ayetlerde geçiyor. Soruyorlar hayızdan de. Soruyorlar zekattan de. Soruyorlar nefakadan de. Her şeyden soruyorlar de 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 ayetlerde geçiyor. on on beş yerde böyle geçiyor. Ama bir ayette de kalkıyor. O da nedir? Kullarım beni sorsalar senden ben onlara yakınım diyor. فَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَنْ. Beni çağırsa hemen cevap veririm ona. Demedi de ey Muhammed. Kulla Allah'ın arasında elçi yoktur. Elçi koysan şirk koşarsın. Elçi yoktur. Kuldan Allah'ın arasında direkt açık bir hat var, canlıdır. Her zaman açıktır. Ya Allah der, lebbeyk kulum der sana. Ama nedir? Bütün gönlünle elini kaldır Allah'a. Allah seni reddetmez muhakkak. Allah o kadar kerimdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kul elini kaldırdı hiç boş çevirmez. Muhakkak ona cevap verir. Hikmeti gereği. İster ani, ister gecitir, ister ahirete bırakır. O Allah'ın bildiği bir iştir. Ama boş çevirir mi? Hayır. Sen elini kaldırdın dedin ya Allah, bu senin e, şeyinde e, hesabında yazıldı. Senin için bir sermayedir. Ama Allah Teala kullarıyla elçiye ihtiyacı var. Her Allah Teala her kuldan muhatap olmaz. İçlerinden en seçkinini seçer, onu elçi gönderir olarak. Ben sizden bunu istiyorum.
Kullar dönerken Allahu Teala'ya elçiye dönmezler. Elçiler ölüp gider. Ama kul devam eder. E, Muhammedi Risale'nin de ahirete kadar kaldığı özelliği budur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti gitti. Aramızda yok. bin dört yüz senedir yok. Dünyanın sonuna kadar da yok. Ama neyi var? Onun ilmi var. Emrettiği Allah'ın emirleri var. Onun için ben Allah'a dönerken nerede Muhammed'i bulurum? Bu, gerek yok. Neyi bulurum? Ya Allah. Direkt Allahu Teala'ya muhatap olurum. Onun için Allahu Teala'yı direkt çağırdık biz. Allahu Teala bize ne verir? Lebbeyk abdi diyor. Hey abdim iste. Ben Rabbinim. Ben yarattım seni. Rızkını da veririm. Mededine de yetişirim. Ama hiçbir kul, hiçbir gavs sana yetişemez. Böyle inansan da Allah korusun şirk koşarsın, küfre kadar gidersin. Ehl-i sünnette de bu icma etmiştir. Bizim sözümüzü basit görenler olabilir, görürler. Çünkü kültür, kül, aldıkları kültürden dolayı biz ne diyoruz? Hemen reddetmeyin. Dönün muteber alimlerin kitabına. Yok sizin elinize tutuşturmuşlar kaç tane tercüme kitap. Muteber alimlerin, Hanefi mezhebindeki ilim alimlerinin kitaplarına dönün. Şafii mezhebindeki en dört mezhepte en bütün ehli sünnete dönün. Bakın alimlerimiz bu konuda ne söylemiştir. Allahu Teala en iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.